Bir dakika. Donmamızın sebebi benimle alakalı. Minecraft şu an Minecraft'tan dolayı arkadaşlar. Evet. Okey. Şu an hardcore'dayım. Ee, server şey olur ama tamam mı? Bildirim gelince arada bir bakacağım. Tekrar deneyeceğim girmeyi. Ona göre bakacağız, tamam mı? Şu an şeydeyim. Geldim abi. Harbiden yayın çok şey ee, çok sıcak hava ya. Gerçekten ciddi manada büyük bir sıcaklık var yani. Nedendir bilmiyorum. Ee, yanıma e, balta şey yapmam lazım arkadaşlar. İki tane balta yapayım hemen. Dün hardcore maceramız vardı biliyorsunuz. LoL'e geçmeden önce izleyenler bilir. Ee, ona böyle bir ufaktan devam edeceğim. Ee, bu benim yine yanımda durabilir. Şu da benim yanımda durabilir. Ee, yemeğe ihtiyacımız var. Yemek, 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 yemek. Ee, yemeği buradan çiğ inek etiyle çözeceğiz. Arkadaşlar şuradan benim biraz diamond şey e, kömür almam lazım. Max Banan hoş geldiniz arkadaşlar aramıza aramıza. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz bu arada? Yeni gelenler ya da gelmeyenler ya da gelip de cevap vermeyenler. Anlatın bakalım nasıl geçiyor gününüz? Canlarım. Başlığı hardcore mu yapsam acaba şimdilik? Okey. Başlığı hardcore ejder kesimi yaptım da destek bildirimi gelince bakacağım arkadaşlar. Bekliyorum şu an. Neden sıkıcı Abdülkadir? Niye sıkıcı? Yayında açtık oğlum. Tamam artık sıkılmayı bırakın artık. Artık eğlence vakti. Canım Esen'im ne yapıyor? Ölü gibisiniz ha valla. Ölü gibisiniz. Eymen Discord'da bir şey yazmış. Hı. E- Eymen çok haklı bir zelzeriş mi denir buna? Ne denir? Haklı bir isyan mı deneyeceğiz? Ne diyeceğiz? Öyle bir şey. Çok haklı bir isyan. Abi aksiyon yok. Aksiyon var oğlum işte, ejder kesmeye gidiyoruz. Bundan iyi aksiyon mu olur? Bak burada kesin Creeper Creeper doğar ha, ben size söyleyeyim. Bundan iyi aksiyon mu olur oğlum? Gidiyoruz şimdi işte Creeper ke- şey ee, ejderhayı kesmeye. Ejderi kesmeye gideceğiz. Dün Nether'da bir macera yaşamıştık biliyorsunuz. Şimdi tekrar gideceğim. Ender Pearl kasacağım, geleceğim arkadaşlar. Bize bayağı bir Ender Pearl lazım. Bu End portalını açmak için kaç tane Ender Pearl lazım chat? Bilenler bir artı bir. Şunun tadını yiyenler bilir şekli.
on iki mi? on iki tane Ender Pearl. Yani yanıma benim bir yirmi tane Ender Pearl almam lazım. Şu an yedi tane Ender Pearl'üm var arkadaşlar. Yaklaşık bir yirmi tane Ender Pearl'e ihtiyacım var. Şurada tekneyi de alalım bu arada, yanımıza lazım olacak. Okey. Ee, yanıma ben yine abi bir balta daha yapmak istiyorum bu arada. Balta şart. Balta artık şart oldu. Yanıma bolca da yemek alayım. Hatta şu tavuklar da burada pişsinler abi. Şöyle daha hızlı. Ee, maden şey yemek fırın şeyi yapabiliriz de gerek yok şimdilik. Ee, gayet başarılı. Güzel abi, iyi durumdayız. Şey yapalım, onlar pişene kadar boş durmayalım. Gidelim ineklerimizi besleyelim hemen. Arkadaşlar ölürsem dediğim gibi tüm her şey boşa gidiyor. Haberiniz olsun. Tavuğumuzun yumurtasını da alalım abi. Bir tane civciv çıkarsak çok işimize yarar var ya bu arada. Öyle böyle değil yani. Şu an artık daha başka da zaten tavuk bulamayız. Bir tane tavuk civciv çıkarsak çok iyi olur. Aşırı iyi olur yani şu an. Çok aşırı iyi olur. Çünkü başka tavuk kalmadı. Bırakmadık. Tüm tavukları kestiğimiz için ya uzun bir süre. Belki en şey e, end portalını bulmaya giderken yumurta tavuk bulabiliriz ama o end'e gideceğimiz için zaten bir kere gideceğiz end'e. Uzun bir süre gitmeyiz herhalde bir daha. Elitreyi melitreyi alıp geleceğiz zaten ejderi kestikten sonra. Abi ben bir keresinde M C'de giriş ekranının arkasındaki görüntüyü bug'a soktum. Nasıl yaptın onu? Gastar aleykümselam canım benim. Hoş geldin. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın Utkucuğum? Aleykümselam canım benim. Hoş geldin. Ee, okey. Yemeklerimiz pişsin abi. Ee, yay. Okey. Taş durabilir burada. Hmm, şey şeker kamışlarına bakalım abi. Şeker kamışlarını da alalım. Ee, evet bu arada otuz beş level oldum. Ee, dediğim gibi ejderi kesmeye gitmeden önce bir tane yay basacağım arkadaşlar. Yayda artık Allah ne verdiyse güç müç verirse güzel olur. En azından ejderi daha çabuk keseriz. Daha az ok harcarız vesaire vesaire. Güzel. Bu kadar ee, yemek falan yeter herhalde. Ee, şuralara da ışık koyalım. Sorun olmasın. Zaten direkt yatacağım abi. Creeper falan şey olmasın, doğmasın. Aleykümselam Hüseyin'ce. Arkadaşlar sunucuyu şey yapacağız. Abi yayını açtın sandık hardcore'u bozduk ya. Yayın açtın sandık hardcore'u mu? Sandık yayın açtın sandık hard, hardcore'u bozduk. Ne? Hardcore oynuyordun, hardcore'dan mı çıktın? Onu demek istedin.
Ee, aleykümselam Muhammed, hoş geldin canım benim. Hardcore yapıyorum evet arkadaşlar. Hardcore yapıyorum. Ee, abi piglinler, ben o altın göğüslüğü alayım arkadaşlar ya. Uğraşamam şimdi. Arkamdan gelir vurur filan, zorlarız yani. Hiç gerek yok strese girmeye. Daha önce çünkü Nether'da öldüm çok defa. E, hardcore'da. Yani bu kadar emeğin boşa gitmesini istemeyiz. Riske atmaya gerek yok. Şuradan hemen altın göğsümüzü alalım. Yardıralım abi. Okey. <clears throat> Anladım. Server e, arkadaşlar açılacak server da şey hmm, şu an sunucuya bağlanamıyorum. E, destek talebi yazdım. Arada bir kontrol edip e, açacağım server'ı. Sıkıntı yok yani. Açılacak server. Problem değil. Hardcore izleyin oğlum biraz. Hardcore izleyin, Allah Allah ya. Orada bir tane büyük domuz var. Buradaki öldü. Onun etini alırım. Bunun etini alayım. Evet. Tamam. Ee, ne oluyor lan? Böyle gitmem gerekiyor. Şu tarafa doğru gittiğim zaman aynen tamam. Tamam. İşte bu olmamalıydı. Bu olmamalıydı. Bu nasıl yaşandı? Şurada bir tane enderman var. Evet. Evet. Ender Pearl'ümüzü alamadık. Maalesef. Evet. İlk denemede Ender Pearl alamadık. İkinci denemede de Ender Pearl alamıyoruz. Bakalım. Lan. Ha, buraya gel. Üçüncü denemede Üçüncü denemede de çıkmadı. Biraz sıkıntılı. Gelsene arkadaşım. Lan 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 buraya. Lan. Hı. Bayağı da çok vuruyorlar. Evet. Dördüncü denemede bir tane aldık arkadaşlar.
Güzel. Bakalım beşinci de verecek mi? Beşinci de de vermedi. Beşinci de de vermedi arkadaşlar maalesef. Güzel de Enderman vardı aslında ama. beş tane. Kaç tane Enderman kestim ya? beş tane kestim. Çıkmadı maalesef. Üzücü. Ee, Bastion'a da gidebilirim. Onu da söyleyeyim. Ya biraz yavaş gitmek istiyorum aslında. Ağır ağır. Şu an acıkmaya falan gerek yok. Dün biliyorsunuz açlıktan ölüyordum az kalsın burada. Bilenler, izleyenler bilir. Amaç şu an ejderhayı kesebilmek arkadaşlar. Orada bir tane Enderman var da çok uzak be. Bastion şu tarafta bir yerde arkadaşlar. Şöyle aşağıda bir yerde. Ama bana şu an Pearl lazım. Abi Enderman var da. Burası da nasıl bir mekan? Anlayamıyorum. Gel buraya. Ay var ya korktum, ödüm koptu. Ödüm koptu ha. Ödüm koptu. Abicim sizden anlamanız kıt mı? Giremiyorum diyorum, anlamıyor musunuz? <clears throat> Sunucuyu açmayı bilmiyor muyum abicim ben? <clears throat> Buradan vurursa düşersem biraz sorun yaşayabiliriz. Evet tamam, bundan bir şey olmaz. Şuna bir bakalım. Gel reisim gel. Lan gel. Heh. Okey. Bunda olmadı. Abi bize Ender, Ender Pearl şart ya. Oğlum büyük harfi kapatsana, bilerek mi yapıyorsun Hüseyin? Banlayacağım şimdi seni bak çocuk. Oğlum bak Caps Lock'la yazı yazıp durmayın bak. Sinirimi bozmayın benim ha. Allah Allah ya. Allah Allah. Hep böyle oluyor. İlla azarlamam filan mı lazım size ya?
Bastion burada, tamam mı? Ee, Bastion'dan Bastion'dan altın bulabilir miyiz acaba? Ne diyorsunuz? Bastion'dan altın bulabilir miyiz? Afiyet olsun kardeşim benim. Afiyet olsun Abdülkadir. Afiyet olsun kardeşim. E, altın derken altın bloktan bahsediyorum ya. Bize biraz altın lazım da. Oraya bir inelim abi. O indirmenleri bir alalım aşağıya. Yine çıkaramadık. Gel. Ananın. Lan bir. Abi şaka maka yine çıkmıyor ya. Vallahi çıkaramıyoruz ha. Arkadaş. Desene oğlum.